Evet arkadaşlar, bugün sizlerden Neon birden almış olduğum arkadaşlar akıllı diş fırçası aldım, Colgate. Aslında arkadaşlar otuz T L idi. yirmi dokuz lira mıydı, otuz lira mıydı, ne neydi arkadaşlar? Ben on liraya aldım. iki adet aldım. Bir kendime bir kardeşime. Şimdi direkt ben kutusunu hemen açalım arkadaşlar. Güzel bir şey gibi. Colgate yazıyor. Titreşimli ve parlatıcı diş fırçası arkadaşlar böyle. Böyle bir şey. Diğeri de burada olması lazım. Bakalım içinde bir şey mi var bunun? Yokmuş arkadaşlar, bu kadar. Hemen şimdi ezilmiş bunun burası. Bir tanesini bir açalım. Hatta şöyle. İnşallah güzel bir şeydir arkadaşlar. Aa, birisi mor, birisi mavi. Gerçekten bayağı bir güzel titriyor arkadaşlar. Kapatıyor. Bu altındaki ne onu anlayamadım. Böyle. Alttakine basınca kapatıyor. Güzel. Bir diğerine bakalım, yere koymayalım. Arkası da titreş şey var. Arkasında da böyle değişik bir şeyler var. Bir de mavisine bakalım arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar. Unutmuşum nasıl açacağımı. Evet, bir de arkadaşlar bir şey. Ben Sony Xperia X A Ultra aldım arkadaşlar. Almadım da babam aldı. Ondan sonra onun kutusunu açtım arkadaşlar. Videosunu çektim ama telefon sesini kaydetmemiş arkadaşlar. Onun yüzünden yeniden videosunu çekeceğim o telefonun. Ve ama kutusu açılmış olarak çekeceğim arkadaşlar. Neon birden aldık arkadaşlar. Onu da bin üç yüz liraya aldık. Açılmıyor zaten bir kutudan. Bu da açıldı arkadaşlar. Buna bakalım. Bu da güzel. Çok güzel titriyor. Güzelmiş arkadaşlar. Bu videonun da bu kadar. Görüşmek üzere ve bay bay.